Evet, limit sorularıyla beraberiz. Burada çarpımın limiti var. İki tane fonksiyon fx ve gx fonksiyonları. Bunu yaparken limit x eksi 1'e giderken x üzeri 4 artı 2 çarpı limit x eksi 1'e giderken x kare artı 4x artı 1 şeklinde yazarız. Bu bulduğumuz, gördüğümüz eksi 1 değerini x gördüğümüz yere yazarız. Eksi 1'in 4. kuvveti artı 2 çarpı eksi 1'in karesi artı 4 çarpı eksi 1 artı 1 şeklinde. 1'in çift kuvvetleri eksi 1'in çift kuvveti artı 1 eder. 1, 2 daha burası 3 yapar. Çarpı eksi 1'in karesi artı 1'dir. 1 ile burası 4 ile eksi 1'in çarpımı eksi 4 artı 1. 1 artı 1 2. 2'den 4 çıkarırsak eksi 2 eder buranın tamamı. 3 çarpı eksi 2 eksi 6 sonucunu buluruz. Demek ki doğru cevap burada E seçeneğiymiş. Bir diğer soru hemen altında. Limit x 4'e giderken x kare eksi 4 bölü x eksi 2. Burada da bölümün limiti. Hemen x gördüğümüz yere 4 yazarız. 4'ün karesi eksi 4 bölü 4 eksi 2 olur. 4'ün karesi 16 eksi 4 bölü 4 eksi 2 2'dir. Buradan 12 bölü 2'den 6 sonucunu buluruz. Doğru cevap D seçeneğidir. Burada bir mutlak değer ifade var. Mutlak değer ifadenin limitini soruyor. O zaman biz bunu yazarken mutlak değer içinde limit x2'ye giderken x kare eksi 10x artı 3 şeklinde yazarız. X gördüğümüz yere 2'yi yazarız. Mutlak değer içinde 2'nin karesi eksi 10 çarpı 2 artı 3. 2'nin karesi 4'tür. Eksi 10 ile 2'yi çarparsak eksi 20 artı 3. 4 ile 3'ü topladım 7. 7'den 20 çıkarırsak eksi 13 olur. Mutlak değer içindeki eksi 13 dışarı 13 olarak çıkar. Burada da doğru cevabımız C seçeneğidir. N eleman pozitif tam sayı olmak üzere limit x a'ya giderken kökün tek kuvveti içinde karekök fx var. O zaman limit ifadesine limit x a'ya giderken fx deriz. Yine tek kuvvet. Eğer çift kuvvetse yine aynı şekilde limit x a'ya giderken içeri koyarız. Çift kuvvette de bu işlemimizi yaparız. Demek ki burada biz bu işlemi yaparken sorumuzda limit x2'ye giderken karekök içinde x kare artı 4x artı 13 ifadesinde şu şekilde yazarız. Limit x2'ye giderken x kare artı 4x artı 13 şeklinde yazarız. Ve x gördüğümüz yere de 2'yi yerleştiririz. 2'nin karesi artı 4 çarpı 2 artı 13.
2'nin karesi 4'tür. 4 kere 2 8 artı 13. Toplayacak olursak 4 8 daha 12, 12 13 daha 25 yapar. Karekök 25 dışarı 5 olarak çıkar. Demek ki doğru cevap A seçeneğiymiş. Bir diğer sorumuz limit x 3'e giderken karekök içinde x kare eksi 16 limitinin reel sayılardaki değeri kaçtır diyor. Burada da eğer x yerine 3 yazacak olursak limit x 3'e giderken x kare eksi 16 ifadesinde burası karekök içinde 3'ün karesi eksi 16 olur. 3'ün karesi 9'dur. 9 eksi 16. Burası karekök içinde eksi 7 olur. Böyle bir ifade reel sayılarda sorduğu için limiti yoktur. Demek ki E seçeneğini işaretleyeceğiz burada da. Bir diğer sorumuz bu sefer tek kuvvet var. Yine kuralımızda limit x eksi 2'ye giderken içine yazarız. Küp kökten limit x eksi 2'ye giderken x kare artı 9x eksi 13 ifadesi. X gördüğüm yere demek ki eksi 2 yazacağım. Karekök içinde eksi 2'nin karesi artı 9 çarpı eksi 2 eksi 13. Eksi 2'nin karesi artı 4 yapar. 4 eksi 18 eksi 13. 4'ten 18 çıkarırsanız eksi 14 olur. Bu tabi küp kökten, onu unutmayalım. Küp kökten eksi 14 eksi 13 daha eksi 27 yapar. Eksi 27 sayısı da eksi 3'ün küpüdür. 3 tane eksi 3'ü çarparsanız eksi 27 ifadesini bulursunuz. Burada da bu 3'ler birbirini götürür. Bunun sonucu da eksi 3 olarak çıkar. Doğru cevap D seçeneğidir. Diğer bir limit sorumuz şu şekilde. Eğer böyle polinom bir ifadenin kuvveti varsa biz o zaman limit x 3'e giderken x kare eksi x eksi 4'ün 5. kuvveti diye alırız. X gördüğümüz yere 3 yazarız. Buradan da şu sonucu buluruz. 3'ün karesi eksi 3 eksi 4. Bunun da 5. kuvveti. 3'ün karesi 9'dur. 9 eksi 3 eksi 4 oldu. Bunun 5. kuvveti. Eksi 3 eksi 4 daha eksi 7 eder. 9'dan 7 çıkarırsak 2. 2'nin 5. kuvveti. 2'nin 5. kuvveti demek 5 tane 2'yi çarpın demek. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Yani 5 tane. Eğer çarparsanız 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 ile de 2 çarptınız 32 bulursunuz ki doğru cevabımız C seçeneğidir.
Evet, diğer bir sorumuz şu şekilde. Burada da aynı şekilde x gördüğümüz yere üstel bir ifade var. 2'yi yazacağız x'in yerine. 2'nin karesi eksi 2 çarpı 2 eksi 2. 3 üzeri 4 eksi 4 eksi 2. Artı 4 eksi 4 birbirini götürür. Buradan 3 üzeri eksi 2 buluruz. 3 üzeri eksi 2 üstüne aşağı indirirsek artı olur. Yani 1 bölü 3'ün karesi olur. 1 bölü 3'ün karesi ise 1 bölü 9 demektir. Doğru cevap C seçeneği. Limit sorularını çözmeye devam ediyoruz. Limit x2'ye giderken logaritma 5 tabanında x kare artı 1'in değeri nedir? Bunu çözerken şu işlemi yapıyoruz. Logaritma 5 tabanında limit x2'ye giderken x kare artı 1. Bu hale geldikten sonra x gördüğümüz yere 2'yi yazıyoruz. O zaman logaritma 5 tabanında 2'nin karesi artı 1 oluyor. 2'nin karesi nedir? 4. 4 1 daha 5. Yani logaritma 5 tabanında 5 oluyor. Logaritma a tabanında a 1'e eşit olduğu için 5 tabanında 5 de 1'dir. Şu kuralımız. Doğru cevap A seçeneği. Bir diğer soru. Limit x a'ya giderken 3x artı 1 22 olduğuna göre a kaçtır? Burada x gördüğümüz yere a yazarız. 3 çarpı a artı 1 eşittir 22. 1'i karşıya atarsak eksi olarak geçer. 3a eşittir 21 olur. Her iki tarafı 3'e bölersek a'yı 7 buluruz. Buradaki diğer bir sorumuz şu şekilde. Fx fonksiyonu verilmiş. X artı 6 değeri x büyük eşit 1 iken 6x artı 1 değeri de x küçük 1 iken olduğuna göre limit x1'e giderken fx kaçtır? Bakın burada limitin işareti belirtilmemiş. O yüzden biz hem sağdan hem de soldan limitlere bakacağız. Eşit çıkıp çıkmadığını göreceğiz. Limit x1'e giderken önce sağdan bakalım. Sağdan olduğu için üzerine artı yazdım. Sağdan demek birden büyük değerlerle, yani x artı 6. X gördüğüm yere 1 yazarsam 1 artı 6'dan 7 bulurum. Bir de soldan yaklaşalım. Limit x1'e soldan giderken o zaman da küçük değerden yaklaştım. 6x artı 1'den x gördüğüm yere 1 yazıyorum. 6 çarpı 1 artı 1. 6 kere 1 6. 1 daha 7. Sağ limit sol limite eşit olduğundan, yani limit x1'e giderken sağdan limit eşittir fx diyeyim şöyle. Limit x1'e soldan giderken fx olduğundan limiti vardır.
Vardır. Ve limit x 1'e giderken fx 7'ye eşittir. Çünkü niye? Sağdan soldan limitler birbirine eşit. Yine bir parçalı fonksiyon sorusu. Bunun limitini soruyor. A artı b çarpı x'miş. X sıfırdan büyükken a eksi b çarpı x'miş. X küçük eşit 0 iken veriliyor diyor. Limit x 1'e giderken fx 9'a eşitmiş. Limit x eksi 1'e giderken fx de 5'e eşitmiş. X 1'e giderken yani sıfırdan büyük bir değer. Yani limit x 1'e giderken sıfırdan büyük bir değer olduğu için a artı b x'i kullanırım. Bu neye eşitmiş? 9'a eşittir 9. X gördüğüm yere 1 yazarsam a artı b çarpı 1 eşittir 9 olur. 1 ile çarptığımda değeri değişmez. A artı b eşittir 9 bulurum buradan. İkinci verdiği limit x eksi 1'e giderken fx'imiz ne olacak? Eksi 1'e gidiyorsa sıfırdan küçük bir değerdir burada. O zaman a eksi b x'i kullanırım. Bu neye eşitmiş? 5'e eşitmiş. Yerine 1 yazacak olursak biz burada a eksi b çarpı 1 eşittir 5'ten 1 ile çarptığımda değeri değişmez. Buradan da a eksi b eşittir 5 bulunur. Bize a ve b'nin çarpımını soruyor. İki tane denklem, bunları taraf tarafa toplarsak şu şekilde olur. A artı b eşittir 9. A eksi b eşittir 5. Toplarsak b'ler birbirini götürür. 2a 9 5 daha 14. Buradan a'yı 7 buluruz. Her iki tarafı 2'ye böldüm. B'yi bulmak için a artı b 9'da yerine yazarım 7 ifadesini. 7 artı b 9'sa 7'yi karşıya attım. B'yi de 2 buldum. A'yı da 7 bulmuştum. İkisini bize diyor ki çarpın. A çarpı B'yi soruyor. 7 çarpı 2 14'tür. Doğru cevap E seçeneğidir. Bir diğer sorumuz şu şekilde. Yine parçalı fonksiyon sorusu. X büyük eşit 2 iken 3x artı m'ymiş fonksiyonumuzun değeri. X 2'den küçükken de nx artı n eksi 2'ymiş. Diyor ki limit x 2'ye giderken fx 7 olduğuna göre 2'ye giderken artısını eksisini belirtmemiş. Demek ki sağ limit ve sol limit birbirine eşit. Limitin değerini eşit olarak vermiş çünkü. O zaman ben ilkinde limit x 2'ye giderken sağdan 3x artı m'dir. Bu 7'ye eşitmiş. X gördüğüm yere 2 yazarsam buradan 6 artı m eşittir 7 olur. 6'yı karşıya atarsam m eşittir. 7'den 6 çıktık 1. M'yi bulduk.
Bir de soldan yaklaşalım. Limit x 2'ye giderken soldan olduğu için 2'den küçük değerlerde yaklaşacağız. Nx artı n eksi 2 eşittir 7 diyoruz. X gördüğümüz yere 2 yazacağız. 2n 2 ile n'yi çarptım. Artı n eksi 2 eşittir 7. 2n 1n daha 3n. 3n eksi 2 7'ye eşitmiş. Eksi 2'yi karşıya atarsam 3n eşittir 9 olur. Her iki tarafı 3'e bölersem n'yi 3 bulurum. Bizden istediği ne? 2m eksi n'nin değeri. 2m eksi n'nin değeri içinde bulduğum değerleri yerine yazacağım. M yerine 1 yazacağım. 2 çarpı 1 eksi n yerine de 3 yazıyorum. 2 eksi 3'ten eksi 1 buluruz. Demek ki sorumuzun doğru cevabı D seçeneğiymiş.